İlginç Oyunlar kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Hasan. Bugün sizlerle birlikte bugün arkadaşlar Five Nights at Freddy's ikiyi bugün artık bitirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Haydi gelin hızlıca oyunumuza geçelim. Ben size şöyle bir şey diyeyim arkadaşlar. Ben bu videoyu çekmek için bayağı bir denedim. Bayağı bir Mobizen'i açtım, denedim, açtım, denedim, açtım, denedim. Hiç olmadı arkadaşlar. Çünkü beşinci gece bu ikinci oyunda gerçekten ve gerçekten çok zor arkadaşlar. Yani Scott inanılmaz zor yapmış. Hadi gelin geçelim arkadaşlar. Artık bitirelim. Hedefimiz bitirebilmek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz kere falan bastım. Gitti. Bunu gene maxlayabiliriz şu şekilde. Tamam. Chica var, güzel. Hedefim tek de bitirebilmek arkadaşlar. Bizim baloncu çocuk mekanına gitmeyecek. Oo, bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki. Bayağı bir ışık tuttum. Yedim herhalde ya. Değil mi? Çok iyi biliyordum.
Çok öyle. Aman aman Foxy vakasıyla karşılaşmadık. Sen gider misin? Abi çok ilerledim. Çok iyi, çok iyi. Chica olur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Bayağı bir ışık tuttum. Ya oğlum diyemedim ya. Of ya. Ya of ya yeter. Yeter ya. Şu oyun oynarken bu kadar sinirlenmiyorum ya. Of. Ne lan böyle? Neyse. Evet arkadaşlar, geçelim hemen turumuza. Ya flashlight da hiç, hiç gitmedi bak. Foxy vakasıyla karşılaşmadık. Bir anda Chica geldi. Bozdu işi ya. Takamadım ya. Çok kastı bir yerden sonra. Bizim baloncu çocuk tabii ki de geliyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz bir. Bayağı bir bastım. Gitti.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, iki, on üç, on beş, on on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz sekiz, otuz kırk. Bayağı bir ışık tuttum. Gitti. Foxy vakasıyla karşılaşmadığımız sürece bu flashlight hiç ilerlemiyor bu arada. Çünkü gereksiz fazla şey hızlı maske takmayı istiyor ya. Gereksiz fazla istiyor yani. En az bu arada bir saniyeniz var orada. En az bir saniyeniz var orada. Gel baloncu mümin kardeşim gel. Tamamdır, hemen hemen bastım. Yememişimdir onu. Bunu yedim. Bunu yedim. O yememişim. Gece üç. Flashlight sadece bir tık gitmiş. Ya Chica geldi. Chica geldi gene. Chica gelmedi bakın. Chica geldi. Chica.
Çok iyi. İkisini birden gönderdik. Merhaba baloncu Mümin kardeşim. Uuu. Abi çok ilerledim. Bitiyor hadi. Çok iyi bitiyor hadi. Of of of, ikisini birden. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on beş, on altı, on yedi, on dokuz, on yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Gece beş ve saatte beş. Hadi. Bitiyor hadi. Chica git. Çok iyi. Bir saniye. Hepsi birden hadi. Saat altı ol.
Saat altı ol hadi. İşte bu. İşte bu. Bitti. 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 Haftalık yüz dolar için şu lanet olası işi yaptım. Haftalık yüz dolar için. Bu videoyu arkadaşlar size söylüyorum. Ben bu videoyu en az arkadaşlar on kere, beş on kere denedim arkadaşlar. Ve sonunda bitti arkadaşlar. Five Nights at Freddy's iki artık bitti arkadaşlar. İsterseniz ilerleyen vakitlerde şey konuşamadım bir anda sevinçten. altıncı geceyi de oynarız arkadaşlar. En sonunda Five Nights at Freddy's iki oyunu bugünden itibaren bitti. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. İlk turdan zaten böyle bir şeyin olacağı belliydi. Zaten Flashlight çok iyi dayandı. Saat beşe geldikten sonra da Foxy hiç gelmedi. Fark ettiyseniz balon çocuk da geldiği gibi çok çabuk gitti. Bir iki üç kere mi iki katı combo yaptım. Yani ikisini birden gönderdim arkadaşlar. Arkadaşlar izlediğiniz için çok çok izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoya da like atmayı unutmayın. Bu videoyu da arkadaşlar sonuna kadar izleyin. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.